2. Lafzı neshedilmiş ama hükmü baki kalan ayetler var. Mesela bunlar neler? Yani bu da enteresan bir şey bu arada. Kitaptan ayet yok, kitaptan ayet çıkarılmış. Allah Zülcelal neshetmiş onu. Ama hükmü hala İslam'da devam ediyor. Enteresan değil mi bu? Mesela şöyle bir ayet vardı. Tabi şimdi Kur'an'da yok da eşşeyü ve şeyhete izazeneya, ihtiyar adam veya ihtiyar kadın zina ettiği vakit fercümü elbette de nekalen minallah. Allah Zülcelal'den bir ibret olsun diye onu taşlayın buyuruyor Allah Zülcelal. Daha doğrusu buyuruyordu önceden kitapta. Hatırlayın, ben bu recm konusunu karı kız muhabbetleri başlığında anlatmıştım. Yani karı kız muhabbetlerinden bahsedeceğiz de o zinadan bahsetmeyeceğiz, olur mu?
Olmaz.
Olmaz. Peki zinadan bahsedeceğiz, zinanın hükmünden bahsetmeyeceğiz, olur mu? Olmaz. Hatta Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri'nin uygulamada recm ettiğini hatta değişik farklı hadis-i şeriflerle de göstermiş, anlatmıştık. Hatırlıyorsunuz. Hazreti Ömer bir keresinde kendi döneminde bir hutbede fitne çıkmıştı da onu hutbede düzeltmişti, hatırlıyorsunuz değil mi? Hani yeni nesil falan böyle fitneye düşer gibi oldu yani recm hususunda. Hazreti Ömer hemen bir hutbe irade etmişti. Ne demişti? Allah Hazretleri Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerini gönderdi. Onunla birlikte bir de kitap gönderdi buyurmuştu Hazret. Biz o kitabın içerisinde eşşeyh ve şeyhat ayeti var ya, biz bu ayeti buluyorduk diyor. Hani recm ayetini buluyorduk. Bu uygulamada devam ediyor. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri bunu uyguladı. Hazreti Ebu Bekir uyguladı. Hazreti Ömer uyguluyor. Yani uygulamada bir değişiklik yok. Uygulama aynen devam ediyor. Neshedildiğine dair, uygulamanın kaldırıldığına dair bir şey yok. Uygulamada devam ediyor diye haber vermişti Hazreti Ömer. Hatta şöyle demişti hatırlıyorsanız. Eğer Ömer kitaba ilave etti demeyecek olsaydınız Kur'an'ın kenarına iliştirir bunu yazardım diyor. Yani bu kadar ki İslam'dandır. Bu kadar kitapta yeri vardır bunun diyor yani. Bu arada recm hususunda ümmetin ittifakı vardır. Haberiniz olsun. Hani Hanefi, Şafi, Hanbeli, Maliki zina eden kadına veya erkeğe evliyse recm edileceğini haber veriyor.
Recm.
Zaten o yüzden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyurmuştu? Benden alın, benden alın buyuruyor. Bak dikkat et. Ne demek? Benden alın diye nida ediyor. Allah Resulü Hazretleri zina edenler hakkında hüküm verdi. Evliyse, zina edenler evliyse 100 sopa artı recm.
Recm.
Bu arada 100 sopa opsiyonel. Opsiyonel dediğim fıkıhta teferruatlar var. Had cezasından mıdır, tazir cezasından mıdır? Ulemanın farklı ihtilafları var. O gider de gider, o bütün şeyleri anlatmıyorum. Eğer şeyse, bekarsa bir sene sürgün ve bekarın cezası nedir? Bir sene sürgün artı 100 sopa. Yani mevzu bu. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri ne buyuruyor? Benden alın ben. Bu arada sürgün de opsiyonel. O da had cezasından mı, tazir cezasından mı değişiyor. Ama dikkat ettiyseniz ne buyuruyor Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretleri? Benden alın, benden alın diye çağırıyor farkındaysanız. Çünkü uygulama bu. Anladınız mı mevzuatı?